Yangın şu anda kuzeybatı bölgesine doğru hararetli bir şekilde devam ediyor. Dumanı da zaten görüyorsunuz. Bu tepenin arkasındaki orman, ormanlık alan daha sık bir orman olduğundan dolayı Allah göstermesin tepenin arkasına açtıktan sonra kontrol etmek tamamen mucize şekline gelecek bir yangınla karşı karşıyayız. Yangının bir bölümü burada devam ediyor. Bir bölümü de karşı tarafta gördüğüm, gördüğümüz tepelerin öbür tarafında Menzelet Barajı'nın yakınlarında buradan daha büyük bir yangınla karşı karşıyayız. Maalesef ki dün akşam da söyledim. Şimdi gene tekrar ediyorum. Ka- e, bu yangına bir türlü havadan sağlıklı bir müdahale ile müda- e, kontrol altına almaya çalışılmadı. Ve yangın gördük. Aşağılarda indik, gezdik. Yangın söndürme ekipleriyle sohbet ettik. Evleri yangının içerisinde kalan vatandaşlarımızla görüştük. Gördük ki yangın kendi kaderine terk edilmiş durumda. Yangın yanacak yer kalmayana kadar devam edecek. Çünkü arazi şartlarından dolayı karadan bu yangına müdahale etmek, dozerlerle yol açarak, arazözlerle su fışkırtarak söndürme şansı yok denecek kadar az. Sadece ilerlemesi yavaşlatılabilir ama tekrar ediyorum, bu yangın yarına da kalırsa yarın daha da büyük alanlara sıçrayacak ve kontrolden tamamen çıkacak. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu yangına havadan müdahale edilmeli. Nitelikli bir şekilde müdahale edilmeli. Uçaklarla ve helikopter sayısını artırarak bu yangına müdahale edilmeli. Biz bunu söylüyoruz. Yetkililer de inşallah duyar, inşallah anlar ve bu yangına havadan müdahale etmeye artık karar verirler diyorum.